Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün Romantizm Kulübü'nde promosyon kodu ya da ben ona hediye kodu diyorum. Hediye kodu nasıl girilir? Bugün bunu anlatacağım. Şimdi ben sadece göstereceğim çünkü ben bu promosyon kodunu girdim. Şimdi nasıl girebileceğinizi anlatacağım. Hem Android için hem de iOS için. Şimdi bunun nesi taktik? Niye bunun videosunu yaptın? Herkes paylaştı diyen olacak. Şimdi bazı arkadaşlarımız öyle demiş. Öncelikle bunun açıklamasını yapacağım. Arkadaşlar bu elmas şarjı gösterdiğim bu taktik nasıl benim için bir taktikse bunu da yani belki bulamayan arkadaşlarımız vardır diye yapıyorum. Yani ben de istesem toplulukla paylaşırım. Ama video yapmak istedim ve şimdi nasıl yapılır onu da göstereceğim. Hızlı bir şekilde arkadaşlar. Şurada hemen kalemimle göstereyim. Burada ödüller kısmı var. Ödüller kısmı tam göstermedi ama ödüller kısmı var. Buraya arkadaşlar bakın şurada en aşağılara kaydırıp promosyon kodu diyoruz ve bunu yapıştırıyoruz. Evet ben daha önce girdiğim için hata verdi. Buraya yazmanız gereken kod bu. Bunların hepsi büyük harfli olacak. Amanım sakın buraya L yazmayın. L yazarsınız arkadaşlar kodunuz geçersiz sayılır. Bu yüzden başa I yazıyoruz. Hepsi büyük harflerle olacak. Bu sayede 60 elmasınız gelecek. Haberiniz olsun. Tamam ablacığım, zaten girdim ben bu kodu. Yeni kodlar gelince de bu videodan bakıp tekrardan gelen yeni kodu girmek için kullanabilirsiniz. Haberiniz olsun. Peki iOS'larda nasıl yapacağız? Şimdi ben yine buradan göstereyim. Ayarlar diyoruz ve araçlar kısmında promosyon kodu diyecek arkadaşlar. Buraya yine aynı şekilde kodunuzu giriyorsunuz. Haberiniz olsun. Buradan bulamayanlar ayarlar kısmında promosyon kodu seçeneğini deneyebilir ve aynı bu kodu girerek 60 elmasınızı alabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Şimdi sizleri seviyorum. Hoşçakalın arkadaşlar.